Ve merhaba arkadaşlar. Biz yine 11.000 psikolojik desteğine endeksimizde sarkmış durumdayız. Şimdi şöyle bir genele bakıyoruz. Öyle bu kadar düşüşümüzü sağlayacak bir haber yok. Genele bakıyoruz. Hani siyasi tarafta Amerika'dan hani güle oynaya döndük. Hani genele bakıyoruz. SPK yeni halka arz onayı vermiyor. Son halka arzımız tavan serisine devam ediyor. Ama ne yazık ki bizim borsamız sanki kötü haberleri fiyatlıyor gibi. Biliyorsunuz Cuma günü Bank of America büyük bir satış yapmıştı. Hafta sonu bir şey olacak dedik. Olmadı. Şimdi halen bakıyoruz ya bugün toparlanacağız mı acaba diyoruz. Yok. Siyasi söylemler tarafında, siyasi çalkantı tarafında da İstanbul İl Başkanlığı tekrar eski sahibine geldi. Hani orada da bir sıkıntı görünmüyor şu anlık. Acaba yeni beklentiler mi var? Bir endeksimize bakalım. Bir Dof Robotik'in kapanışına bakalım. Bir yeni halka arzlarımız acaba mı dediklerimize bir bakalım. Bugün 20 günlük hareketli ortalamaya kadar endeksimiz sarkmış durumda. Bakın şu bölgede %0.92 düşüşle 11.048 puandan fiyatlanıyoruz. Hani enerji sektörü Trump'ın işte Rusya ile enerji ilişkini kes dedikten sonra mı düştü? Aksen %5 niye düştü? Hani bakıyoruz takip ettiğimiz hisseler Enerji niye düştü? %4 düştü. Enerji sektörü anlaşılan bu söylemden etkilenmiş gibi görünüyor. Diğer takip ettiğimiz hisseler Dof Robotik, Marmara Holding, bunlar yine tavan kapatmayı bildiler. Endeksimizde de omuz baş mı derler buna? Burada bir şeyler var ama göreceğiz. Zamanla göreceğiz. Şuradan bir geri dönüş alabiliriz. Şu bölgeden. Yükselen trendimizin altındayız ne yazık ki. Bakın şu bölgede bir yükselen trendimiz vardı. Halen onun altındayız. Bizim bir an önce şu 12.000 direncini geçmemiz lazım. 11.750, 11.500 buralar kritik diyorduk. Ne yazık ki altlarına kadar tekrar tekrar sarktık. 11.048'lere kadar geldik arkadaşlar. Umarız daha fazla düşmeyiz. Şöyle bir biz tüm endeksimize baktığımızda Dofrobotik'in rakamlarını da paylaşacağım. 200 milyarlık bir hacim var bugün. 145 milyonluk bir para çıkışı var. Alıcı tarafta Bulut Yatırım birinci 2.8 milyar. 1.9 milyarla Tera Yatırım ikinci alıcı tarafta. 887 milyonla HSBC Yatırım üçüncü olmuş. Satıcı tarafa bakalım. Yine Bank of yok. Bank of bu tarafta yok bu sefer. 4.2 milyarla A1 Kapital satmış. Vay. 839 milyonla Info Yatırım ikinci. Eksi 807 milyonla da İş Yatırım üçüncü olmuş arkadaşlar. Bugün de sanırım bu Halk Bankası'nın dava sonucu değil mi? Bank of alıcı tarafta kalmış 500 milyon civarı.
Şimdi bu Halk Bankası davasının kararı yani büyük ihtimal olumlu sonuçlanacak. Olumlu gelecek bu kararla bence bizim borsamıza da güzel bir etki olacak. Yarın toparlanma emareleri görebiliriz. Amerika'dan gelecek herhangi bir işte olumlu ya da işte bu dava kapandı açıklamaları bence iyi olacaktır. Son 14 halka arz şirketimize bakmadan önce dönelim Dof Robotik'in kapanış rakamlarına. Açılıştan kapanışa kadar hacmimiz pek değişmedi. 1.7 milyon lot tavanda emirle 1.7 milyar TL hacimle kapattık. Güzel değil mi? Yine tavan oldu. 13. işlem günü %23 el değiştirme oranına ulaştı. 10 milyon lottan bir gıdım fazla el değiştirmemiz var bugün. %624 toplamda 13 günde el değiştirdik arkadaşlar. %181'e ulaştı Dof Robotik'te karlılık oranımız. Bunu öğlen saatlerinde yine sizlerle paylaşmıştım. 126 liradan fiyatlandı. Hemen hemen 11. günün tavanındayız arkadaşlar. 11. günün tavanında şu an Dof Robotik tavan serisine devam ediyor. Şimdi bir taraftan arkadaşlar da yorumlarda yazmışlar. İşte Güney sen ne zaman sattın? Sen işte sattın mı? Elinde sattım ben. Ama Dof Robotik'in buralara geleceğini ben düşünemedim yani. Bir ilk başta dedik ki o hap bilgilerini paylaşırken 3 tavan olsun. Sonra dedik ki 5 tavan olsun. Anca herhalde dedik. Vay be, Dof Robotik'e bak, aldı başını gitti. İkinci günü, üçüncü günü alım fırsatı verdi. Bence orada el değiştirmeler çoğunlukla kurumsal tarafa geçti. Fon tarafına geçti. Onlar da kolay kolay satmıyorlar. İçinde bulunan bireysel yatırımcı da yeni halka arz onayı gelmediğinden ötürü SPK'dan, hatırlayın geçen hafta Perşembe günü düştü. Halka arz onayı gelmedi, geri yükseldi. SPK da sanki Dof Robotik yükselsin diye yeni halka arz onayı getirmiyor. Göreceğiz, devamı gelecek mi? Artık bu hafta bir tane halka arz onayı gelsin ya. Gelsin değil mi? Dönelim son 14 halka arz şirketimize baktığımızda. Dediğimiz gibi Dof Robotik tavan kapattı. %181 arz olduğu günden bugüne kadar karlılık oranına ulaşmış durumda. Bulls yatırım eksi 2 yapmış. Balsu artı 1.62'de kapatmış. Destek Finans ne yazık ki taban olmuş. Vişne Madencilik eksi 1.77'de kapatmış. Bigen artı 2. Mopaş artı 1.5. Armada Gıda artı 1.97'de kapatmış. Destek Finans Factoring %1477'ye ulaşmış arz olduğu günden bugüne kadar. Vişne Madencilik de %388'e kadar düştü arkadaşlar. Ya çok değil ya. Çok değil ya. %2000'leri görmedim bu ya. %2000'lerden sarktı Vişne Madencilik. Vay be.
Bursa yatırımda %173'lerde şu anda. 2024'te işleme başlayan şirketlere baktığımızda da öyle ahım şahım bir değişiklik yok. Gündoğdu eksi 4 yapmış ne yazık ki. Seymen eksi 3 yapmış geçmiş. RYSAS, RG Yas %5 yukarıda kapatmış. Güzel olmuş. Dönüp tablomuza da baktığımızda biliyorsunuz geçen hafta dedik ki SPK'dan yeni halka arz onayı gelirse 2024'teki halka arz takibimizi kaldırırız. Artık bakmayız dedik. Gelmiyor SPK. Bir türlü inat etti. Yeni halka arz onayı vermiyor. Destek Finans Factoring diğer şirketleri mini minnacık yapmaya devam ediyor. Ama arkasına kim takıldı bakın. Dofrobotik'e bakar mısınız? Hemen hemen Vişne Madenciliğe yaklaştı. Destek Finans 46 liradan 741 liraya ulaşmış. Sümer Varlık 22 liradan 299 liraya gelmiş. Özata 105 liradan 225 liraya. Efor Çay. Ah o Efor Gübre gelse. Bekliyoruz. Efor Çay 14 liradan 131 liraya ulaşmış. Şurada Odin var 30 liradan 145 liraya gelmiş. Vişne Madencilik 37 liradan 182 liraya ve Dof Robotik 45 liradan 126 liraya ulaşmış durumda arkadaşlar. Şimdi endeksimiz pek de istemediğimiz seyirde devam ederken Dof Robotik 13. işlem gününde 12. 11. tavanını yaparken hani biz de diyoruz ki artık bireysel yatırımcının, küçük yatırımcının beklediği şu 150'den fazla onay bekleyen şirketten birkaç tanesinin artık onaylanması lazım diyoruz. Hani bu gecikti. Hani SPK biz diyoruz ya yeni halka arzlarla beraber yatırımcı sayısı artacak borsada. Yatırımcı sayısı artmasıyla beraber hacim artacak. Hacim artmasıyla beraber bizim borsamız o hedeflerimize gidecek umuyoruz tabii ki. Bunun gecikmemesi için de bence artık yeni halka arz onayının gelmesi lazım. Dofrobotik'i görüyoruz. Bakalım yarın 14. işlem gününde nasıl bir performans gösterecek? Çok merak ediyorum. Görüşürüz arkadaşlar.